Evet, yine bir derbi galibiyeti. Fenerbahçe'den sonra Galatasaray'ı da kendi evimizde iki sıfır yendik ve ligde zirvedeyiz. Golleri sekseninci dakikada Josef de Souza ve doksanıncı dakikada N'Koudou attı ve Galatasaray'ı iki sıfır yenerek zirvedeki birinciliğimiz devam ediyor. Bugün oyun olarak Galatasaray'dan daha iyi oynadık. Ama tabii ki maçın kırılma anı altmışıncı dakikada Diagne'nin kırmızı kartı. Galatasaray on kişi kaldı. Bugün Galatasaray zaten Beşiktaş maçında etkili oynayamadı. Defansif bir oyun sergiledi Galatasaray. Ofans anlamında hiçbir etkinliği yoktu Galatasaray'ın. Beşiktaş hak ettiği bir galibiyeti aldı. Tabii ki Galatasaraylı arkadaşlarımız hakeme maçı meyil edebilirler. Hakem etkisi oldu diyebilirler kırmızı kartla ama hakem bugün pozisyonlarda ortası yoktu. Net kararlar veremedi. Faul olan pozisyonları devam ettirdi. Faul olmayan pozisyonlara faul verdi. Bugün Cüneyt Çakır her zamanki gibi kendinden beklenen performansı sergileyemedi. Ama biz hakeme bakmıyoruz. Biz bugünkü mücadelede iyi oynadık ve kazandık. Şimdi kadrolara bir baktığım zaman bugünkü maçta kalede Ersan'la başladı Beşiktaş. Vida, Montero, Rıdvan, Rozier, Josef de Souza, Atiba, Gazzel, Oğuzhan, Larin, Abubakar on bir ile başladı Beşiktaş'ımız. Galatasaray ise Okan, Luyindama, Marcio, Saracchi, Şener, Arda, Etebo, Taylan, Belhanda, Oğulcan ve Diagne on bir ile başladı. Galatasaray bugün Fatih Terim herhalde defans oynayın demiştir herhalde. Beşiktaş illaki hata yapıyor diye bir oyun anlayışı. Bir Anadolu takımı gibi oynadı Galatasaray. Beşiktaş'ın yapacağı hatalardan hızlı hücuma çıkmanın peşindeydi bugün Galatasaray. Beşiktaş bugün iyi bir mücadele sergiledi ama Beşiktaş'ın ceza sahasına kadar on numara top oynuyor Beşiktaş. Ceza sahasına kadar Türkiye'nin en iyi takımı ama şu ceza sahası içindeki son paslaşmalar çok eksik. İnşallah onu da gidereceğiz. Zirvedeki iddiamız devam ediyor. Bu sene büyük takımları yendik. Trabzonspor, Başakşehir, Fenerbahçe ve şimdi de Galatasaray'ı yendik. Bu sene ilk başlarda kötüydük ama yavaş yavaş toparlandık ve şu an zirvenin sahibiyiz. Fenerbahçe ile aynı puanımız var. Fenerbahçe, Fenerbahçe'den averaj farkıyla öndeyiz. İnşallah e, Ljajic de kadroya girdi sonunda ilk on sekize. Gökhan Töre iyileşti. Bugün son on dakika oynadı. İnşallah böyle devam ederiz. Şampiyonluk yolunda ilerleriz. Maçın istatistiklerine şöyle bir baktığım zaman Toplam yüzde altmış Beşiktaş toplu oynamış. Galatasaray yüzde kırk. Beşiktaş'ın on dört şutu var. Galatasaray'ın dokuz. Beşiktaş üç isabetli şutu var. Galatasaray'ın iki. sekiz isabetli şutu var Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın dört. Direkten dönen şutlar yok. Kaçan net pozisyonlar birebir. Beşiktaş'ın on korneri var. Galatasaray'ın yedi. Sarı kartı iki var Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın da iki. Toplam paslara geldiğimiz zaman Beşiktaş dört yüz doksan bir pas yapmış. Galatasaray üç yüz yirmi dört. Beşiktaş'ın dört yüz on bir isabetli pası var. Galatasaray'ın iki yüz elli bir. Toplam yirmi altı ortası var Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın yirmi beş. altı isabetli ortası var Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın beş. İkili mücadelelerde kazanılan ikili mücadelede Beşiktaş altmış altı, Galatasaray kırk dokuz. Bugün Beşiktaş hak ettiği bir galibiyeti aldı. Bütün futbolcuları tebrik ediyorum. Sergen Yalçın'ı da tebrik ediyorum. İyi bir taktikle oynattı Beşiktaş'ı. Ama Oğuzhan bugün iyi sabretti Oğuzhan'a. Bugün Oğuzhan'ın Beşiktaş formasıyla iyi bir oyunu yoktu. Rozier sağ, sağ bekte iyiydi ama hakem Cüneyt Çakır e, bir pozisyonda Rozier'e kırmızı kartı gösterebilirdi. Bu pozisyonlarda Rozier birazcık daha dikkat etmeli. Orta sahada Josef de Souza, Atiba iyi bir mücadele sergiledi. Josef de Souza forvetin yapamadığı golü attı. Topu çok güzel bir köşeye gönderdi Josef de Souza. Ve Larin ikinci golde kendisi de vurabilirdi. Larin ilk defa akıllılık edip posu pozisyonda N'Koudou'ya pası verdi. N'Koudou da boş kaleye golü attı. Larin'den böyle pozisyonlar bekliyoruz. Direkt kaleyi düşünmesin, ara sıra pas vermeyi düşünsün. Sol bekte Rıdvan bugün çok iyiydi. Rıdvan da iyiydi. Kaleci Er- Ersan'a son dakikalarda iş düştü. Son dakikadaki pozisyonda da iyi topu çıkardı. Aboubakar forvette iyi savaştı ama Luyindama ile Marcio ikilisi bugün defansta iyiydi. Zaten ikilisinin iyi olması skoru iki sıfıra getirdi. İkisi gününde olmasaydı. Luyindama'nın hataları var tabii ki ama Marcio hatasız oynadı. Gazzel her zamanki gibi kendinden beklenen performansı sergiledi. Gazzel iyiydi bugün. Beşiktaş bugün takım olarak iyi mücadele etti ve galibiyeti sonuna kadar hak etti. Teşekkür ediyorum Beşiktaş'a. İnşallah şampiyonluk yolunda böyle devam ederiz. Galatasaraylı arkadaşlara da üzülmesinler. Seneye şampiyon olursunuz. <laughs>